Ah ah. Uf. Aa, arkadaşlar merhaba, ben Örümcek Adam. Arkadaşlar şöyle bir ev yapmıştım kendime arkadaşlar. Siz yoktunuz. Arkadaşlar aslında şurası benim evimdi. Joker geldi arkadaşlar. Buraya böyle TNT'ler koydu. Sonra bana dedi ki arkadaşlar, eğer bu evden çıkmazsam bu TNT'leri patlatır, bu evi başına yıkarım dedi. Ben de çıktım evden. Birkaç tane eşya aldım ona çaktırmadan. Sonra da böyle bir küçük ev yaptım ama çok güzel oldu bence. Sonra arkadaşlar bir tane jacuzzi'm var. Yani arkadaşlar zenginim biraz. Şundan da üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar üst katta çok bir şey yok. Sadece orada benim giyinme dolabım var şöyle. Arkadaşlar bakın. Bunda benim elmas büyülü şeylerim var. Zırhlarım yani kıyafetlerim. Ya arkadaşlar bir de evimde Galatasaray formam var. Şurada bir tane stadyum var arkadaşlar, görüyorsunuz. Orada Galatasaray Fenerbahçe maçı oluyor bazen. İşte arkadaşlar o zaman şey yapıyorum. O zaman oraya gidiyorum şeyimle. Ya arkadaşlar acaba bugün ne yapsak? Şöyle birkaç tane koyun öldüreyim bari. Öl koyun öl. Arkadaşlar stadyum aslında arkadaşlar gerçek stadyum değil ama orada işte çocuklar altyapı maçı yapıyor. İsterseniz arkadaşlar göstereyim. Buraya ben gidebilirim çünkü ben yaptırdım. Bakın arkadaşlar böyle bunda şu an iki çocuk var. Buna antrenman yapıyor arkadaşlar. Şu kaleci arkadaşlar. Şu da oyuncu defans. İkisini de ben tanıyorum. Neyse arkadaşlar gidelim. Şimdi arkadaşlar ben evden malzemelerimi şu evden almışsam bir çok, çok hatırlamıyordum. Kazmamı alayım da çıkayım. Zenginim de birazcık da zenginliğime zenginlik katayım. Şöyle kapımı açayım. Arkadaşlar inşallah Joker evime gelmez. Çünkü o kötü adam, pis. Bakın arkadaşlar Galatasaray forma. Şuna benim kramponum arkadaşlar.
Kazmam. Hayır ya, kazmamı evden almayı unutmuşum. Öf ya. Neyse arkadaşlar, artık ben de şeye gideyim. Birkaç tane şey yapayım. Nasıl kazma alayım da bir zümrüt falan toplayayım bari arkadaşlar ben de. Şöyle arkadaşlar azıcık ilerleyin arkadaşlar. Stadyumdaki görevler gitmiş. Yol geldiklerinde onlara çok kızacağım. Evet arkadaşlar, ben Venom. Arkadaşlar bugün arkadaşlar örümcek adamın evine bir tuzak kuracağım. Aha, kadar kötüyüm. Evet arkadaşlar, şimdi tuzağımızı kurmaya başlayalım. Aha. Şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar sakın bana örümcek adama söylemeyin. Yoksa beni bulur ve öldürür. Şimdi arkadaşlar buraları bir kazalım güzelce. Sonra şuraya da bir kazalım arkadaşlar. Buraya bunları koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Böyle. Olmadı ya. Olmadı. Evet arkadaşlar, verdik, bir tane kazma aldım. Ve bir tane daha yapışkanlı piston aldım. Şimdi arkadaşlar iki dakika şuraya bu şunları koyalım. Şimdi bunları böyle koyalım. Olmuyor ya. Ne yapamıyorum ben? Oha. Arkadaşlar ben çok akıllıyım. Şimdi örümcek adam bu tuzağa düşecek. Ve ölecek. Şimdi buradan mı çıkalım? Bakın. Aa, olmadı. Ben acaba birazcık mal mıyım? Neyse arkadaşlar, ben tuzak kurmaktan vazgeçtim çünkü ben çok, çok akıllıyım arkadaşlar. Bir kitapta okudum. Kitap ay akıllılar arkadaşlar şey yapmamış tuzak. Ama yine arkadaşlar şimdi ona bakın ne yapacağım. Böyle yapacağım. Üstüne de bunları koyacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi gidiyorum. Sakın beni örümcek adama şikayet etmeyin, tamam mı? Yoksa beni öldürür. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Ya arkadaşlar, ben yanıma ya altın elmas almayı unutmuşum. <gasps> Bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar ya öf be. Kim yaptıysa bunu onu öldüreceğim. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi bunları 2 saat kırmışım ya. Çok zor. Bunları kırmam lazım. Aa, bunlar kolay kırılıyormuş. Tabii ki bunlar hep benim gücüm sayesinde. Kesin arkadaşlar Venom yaptı he. Venom'dan başkası yapamaz çünkü benim düşmanım. Başka yok. Öyle bir içeri girelim de. Yazıcık oturalım arkadaşlar. Maden de yapamadık zaten. Canım sıkkın biraz. Uf. Benim abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.